Halil. Yatacak mısın oğlum hemen?
Yatacağım.
Ya gelsene 2 dakika sohbet edelim. Hadi gel.
Biraz çabuk kaptırmadın mı kendini?
Kaptırdım.
Hangi ara tanıştın o kızla? Ya ne zaman bu hale geldin?
Sen Feride ablanın yanına gittikten sonra gördüm. Çok güzel değil mi?
Selim.
Söyle abi. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin bana bu gece.
Selim
Ne oldu oğlum?
benim yatmam lazım. Yarın hastaneye gideceğim Feride'nin yanına.
Aklımdan tamamen çıktı o mesele. Haklısın. Tamam. İyi geceler sana. Hı hı.
Konuşmamız lazım.
Tamam. Olur. <laughs> Olur tabii.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Bak bu saatte aradığım için özür dilerim. Aması ya dayanamadım, aradım işte, ne yapayım? <laughs> Yarın bir de alırım seni. Tamam. Tamam olur. İyi geceler.
Yarın buluşuyoruz oğlum.
Bu ne acele oğlum? Gecenin yarısında niye arıyorsun kızı?
Sen ne diyorsun abi? Telefonu açınca ne dedi biliyor musun? İnşallah sen arıyorsundur diye düşündüm dedi telefon çalınca. Sen ne diyecektin?
Yok bir şey.
Halil. Şu an farkında değilsin ama beni o partiye götürerek hayatımı değiştirdin. Yarın için şans dile bana.